Merhaba sevgili arkadaşlar. 6. denemeden herkese merhaba. Zaman kaybetmeden birinci sorudan başlayalım. A, B, C birer tek tek sayı olmak üzere A küçük 0, B de C'den küçük olmak üzere C kare artı BC eksi 2A küp sayısı için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi sevgili gençler, tek sayılar için kuvvetlerin çok bir önemi yok. O yüzden burada mesela ikinci kuvveti ve üçüncü kuvveti görmezden gelebilirsiniz. O zaman şunu yazalım mı? Biraz çok kalın olmuş. Biraz inceltelim. C artı B çarpı C eksi 2A yazalım. Şimdi C tekti. Tamam. İki tek sayı çarptığımız zaman sonuç yine tek oluyordu. Burada da tamam. Ama çift bir sayıyla, yani 2 ile tek bir sayı çarptığımız zaman burası ne olacaktır? Çift olacaktır. Dolayısıyla önümüzde T artı T eksi Ç sonucu çıkacaktır. Tek iki sayıyı topladığımız zaman sonucumuz çift. Çift sayıdan çift sayı topladığımız zaman sonucumuz da ne olacaktır? Çift olacaktır. Peki bunun pozitif mi negatif mi olduğunu merak ediyoruz. Şimdi burada B ve C birer pozitif sayı olduğundan burası komple pozitiftir. Burada da arkadaşlar, yani eksi 2a küp olan yerde A negatif bir sayı olduğundan dolayı tek kuvveti de negatiftir. Yani şurası için konuşuyoruz. Mesela A'yı eksi 1 alalım. Eksi eksi 1, eksi 1'in kübünü yazalım. Eksi eksi 1 olacaktır. Bir sayının tersinin tersi kendisidir. Dolayısıyla burası pozitif gelecektir. Bizim burada bulduğumuz Ç ifadesi aslında pozitif bir çift sayıdır artık bizim için. Pozitif bir çift sayıdır, değil mi? Pozitif mi negatif mi olduğunu merak ediyorduk. Dolayısıyla pozitif bir çift sayıdır diyebiliriz sevgili gençler. Hemen ikinci soruya doğru yol alalım. Şöyle biraz yukarı doğru çıkaralım. İkinci soruda rakamları ve kendisi asal olan iki basamaklı sayılara güçlü asal denir. Örneğin 37 hem kendisi asal hem de rakamları asaldır. Buna göre en küçük iki basamaklı, en küçük ve en büyük iki güçlü asal sayının toplamı kaçtır? Zaten bizim seçeceklerimiz iki basamaklı olacakmış. Arkadaşlar en küçük güçlü asal sayımız 23'tür. En küçük güçlü asal sayımız 23'tür. En büyük güçlü asal sayı seçerken şimdi zaten 80'lere ve 90'lara gitmeyeceksiniz. Çünkü 8 ve 9 asal değil zaten. Dolayısıyla 70'lerde arayacaksınız. Baktığımız zaman en büyük güçlü asal sayımız arkadaşlar 73'tür. Bu iki arkadaşımızı ne yapıyoruz? Topluyoruz. 23 artı 73'den sonucumuz 96 oluyor deyip D şıkkına kalp atıyoruz ve üçüncü soruya doğru yol alıyoruz dedik.
Üçüncü soruda Suadiye'den başlayarak Maltepe'ye sahil yolundan yürümek isteyen Ozan her kök 12 kilometre yürüdükten sonra 5 dakika mola vermektedir. Bu şekilde yürüyüşünü tamamlayan Ozan 3. molasını hangi ardışık iki nokta arasında vermiştir demiş. Şimdi sevgili gençler, burada aslında molaların çok bir önemi yok. Hani dur kalk dur kalk yaptığını göstermek için söylemiş. Şimdi 3 kere 12 kilometrelik yol gitmiş olacak. Dolayısıyla 3 çarpı kök 12 diyebiliriz. Toplam aldığı yol. Burası nedir? Toplam aldığı yoldur. Toplam aldığı yol diyelim. Sonra arkadaşlar kök 12'nin 2 kök 3 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla buraya 6 kök 3 yazalım. Hatta 6'yı karesiyle beraber içeri alıp 6'nın karesi çarpı 3 yazıp kök 108 kilometre gittiğini söyleyelim. Şimdi dikkat ederseniz burada hep tam sayılar var. Yani mesela 5'ten sonra 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 12. O zaman biz şu 108'in hangi iki ardışık tam sayı arasında değer alabileceğine bakalım. Bu kök 108 10 ile 11 arasında bir sayıdır değil mi? Yani daha doğrusu açık yazmak istersek kök 100 ile kök 121 arasında bir sayıdır. Dolayısıyla 10 ile 11 kilometre arasında bir yol gitmiştir. Şimdi şuradan itibaren 5'ti. 6, 7, 8, 9, 10 dedik. Burası nedir? 10 ile 11 arası mesafede şuralarda bir yerlerde olsun diyelim. O zaman hangi iki nokta arasındadır? F ile G arasındadır deyip şunun üstüne bir sarı çizgi atarsak sorumuzu rahatlıkla çözmüş oluruz sevgili arkadaşlar. Gelelim dördüncü soruya arkadaşlar. Dördüncü soruda güzel bir sosyal proje sorusu. Bu soruda arkadaşlar her ay 300 milyon metreküp su israf edildiğini söylüyor. O yüzden şöyle bir yazalım isterseniz. Her ay 300 milyon metreküp. Şöyle 300 milyonu yazdım. Bunu da 3 çarpı 10 üzeri 8 metreküp diye yazayım. O zaman bir yılda 12 çarpı 3 çarpı 10 üzeri 8 metreküp su israf ediliyor demektir. Yani 36 çarpı 10 üzeri 8 metreküp su israf ediliyor demektir. Bu bir yılda israf edilen bu kadar suyla ne diyor? 4 baraj yaptırılabilir diyor. 9 ilin her birine birer baraj yaptırılacak. Yani toplamda 9 baraj yaptırmak istiyoruz. Şimdi 4 barajın yaptırılabilmesi için 4 barajın yaptırılabilmesi için 36 çarpı 10 üzeri 8 metreküp suyun israf edilmesi gerekiyor.
O yüzden bir baraj için 9 çarpı 10 üzeri 8 metreküp su israf edilir. Ben 9 baraj için bakıyorum. 9 baraj için de arkadaşlar 81 çarpı 10 üzeri 8 metreküp suyun israf edilmiş olması lazım. Ama tabi soruda bunu direkt böyle vermez. Nasıl verir? Şöyle verir sevgili gençler. Burada 3 üzeri 4 yazalım 81 çarpı 10 üzeri 8 diyelim. Şimdi tabii şuranın 4 olması, yani 10 üzeri 8'in üstünün 4 olması işimi daha kolaylaştıracaktır. O yüzden 3 üzeri 4 çarpı 10 üzeri 2'nin 4. kuvveti yazalım. Buradan 3 üzeri 4 çarpı ne olacaktır? Hatta şöyle yapalım. Şimdi üstler aynı ya, tabanları çarpabiliriz. O yüzden şunu yapabiliriz artık. 3 çarpı 10 üzeri 2'nin 4. kuvveti yazabiliriz. Buradan 300'ün 4. kuvveti olup C şıkkını işaretleriz sevgili gençler. Selman Özdeş dikdörtgen şeklinde bir resmi resmin her köşesine bir raptiye takarak panoya tutturuyor. İkinci resmi ise resimlerin bir kenarını üst üste getirerek altı raptiye ile şekildeki gibi yan yana tutturuyor. Resim dizme işini yan yana yapabildiği gibi aynı anda alt alta da yapabilmektedir. Selman elindeki 20 raptiye ile aynı boyutlu resimlerden en fazla kaç tanesini bu panoya tutturabilir demiş. Şimdi biz önceden bunu bu şekilde hazırladık. Fırına verdik. Bu şekilde hazırladık. Ben bu şeyleri, resimleri bu şekilde dizersem bakın 20 tane raptiyeyi ne yapmış olacağım? Tutturmuş olacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Mesela bir tanesini şuraya, şunlar raptiye olsun. Bunları ne yapacağım mesela? Diyelim ki birini buraya tutturacağım. Ondan sonra getireceğim. Diğerini buraya tutturacağım. Sonra getireceğim. Biraz küçülteceğim. Birini buraya tutturacağım. Ondan sonra yapıştıracağım. Birini buraya tutturacağım. Tabii bunlardan her birini, yani her dörtlüyü ortak raptiyelerle tutturmuş olacağım arkadaşlar. Şu alt kısım fazla olmuş. O yüzden şurayı görmezden gelebiliriz. 4. Şuraya işte aynısını yapalım böyle. 1, 2, 3, 4 tane buraya. 4 tane buraya. 8 oldu, 12 oldu. 4 tane buraya. Ve 4 tane de buraya, böyle ortak olan yerlere raptiyeleri tutturursam 20 tane raptiye ile 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve en fazla 12 tane resmi panoya tutturabilirim sevgili gençler.
Altıncı sorudayız. Matematik öğretmeni Gökçe'nin yaptığı bir sınavda öğrencilerin puan ortalaması 70 oluyormuş. Gökçe öğretmen sınavdan sonra yaptığı açıklamada verdiğim performans ödevini hepiniz yaptığınız için teşekkür ederim. Yaptığım değerlendirmede tüm öğrencilerimin sınav notuna 5 ile 15 puan arasında 5 ve 15 dahil ekleme notu yapmaya karar verdim demiştir. Buna göre sınavın yeni ortalamasını alabileceği değerlerin aralığını ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yani yeni ortalama arkadaşlar 70'in üstüne ya 5 puan, en az 5 puan yani 75 oldu. En fazla da arkadaşlar 70 artı 15'ten ne olacaktır? 85 olacaktır. Yeni ortalama. Çünkü kişi sayısı sabit ve hepsine aynı sayıda ekleme yapılıyorsa dolayısıyla ortalama da bunlar kadar artacaktır. Şimdi yani biz eşitsizliği çözdüğümüz zaman sol ucu 75, sağ ucu da 85 olarak bulacağız. Şimdi bunun pratik yolu şudur. Mesela eklenen puanlar arasındaki farka bakacaksınız. 15 eksi 10, 5, 10, 10 yaptı. Bunu 2'ye bölüyorum, 5 diyorum. Yani bir yerlerde küçük eşittir 5'leri arayacaksınız. Dolayısıyla bu, bu ve bu gider. Şimdi mesela B eşitsizliğini çözelim. Eksi 5 küçük eşit x eksi 80, o da küçük eşit 5 yazabiliriz. Eksi 80'i sağa ve sola atarsak 75 küçük eşit x, o da küçük eşit 85 gelecektir zaten. Biz de zaten bu aralığı aramıyor muyduk az önce? O yüzden B şıkkını işaretler, soruyu mis gibi çözer geçeriz diyoruz. Geldik 7. soruya. Şekildeki terazi en fazla 10 kilogram ağırlığında ağırlıkları tartabilmektedir. Terazide her 1 kilogram ağırlık 5 eşit bölmeye ayrılmıştır. Her biri 250 gram ağırlığında olan 8 elma için 8 elma bir kap içine konulduğunda tartıldığında ibreli terazi aşağıda gibi görülmektedir. Buna göre bir elmanın ağırlığının boş kabın ağırlığına oranı kaçtır? Şimdi her biri 250 gram ağırlığında olan 8 elmanın ne kadar yaptığına önce bir bakalım. 250 çarpı 8'den zaten bunlar 2000 gram yani 2 kilogram yapacaktır. Şimdi ibreye dikkat ederseniz arkadaşlar, şimdi ben bu her bir aralığı 5 eşit parçaya bölersem her ibre, küçük ibre 200 gramı gösterecektir. Burada dördüncü uçta olduğu için ikisi de 2'yi de 4 uç geçtiği için toplamda 2800 gram olacaktır sevgili arkadaşlar.
O zaman kabın ağırlığına ne kadar kaldı? Toplamda 2000 gram elmalar tuttuğu için 800 gram kaldı. Şimdi bizim her bir elmamız 250 gramdı. Kabımızı da 800 gramdı. Çünkü bunun buna ağırlığına oranını istiyor. Sıfırlar gider. 5'e bölerim 5. 5'e bölerim ne gelir arkadaşlar? 16 gelir deyip burada da C şıkkını işaretleyebiliriz. Geldik 8'e. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Güzelce okuyup mis gibi çözeceksiniz. Yalnız tek dikkat etmeniz gereken yer iyi okumanız ve iyi anlamaya çalışmanız. Bir torbanın içerisinde 1'den 9'a kadar numaralandırılmış 9 tane top vardır. İpek, Efe ve İrem'in bu torbadan sırasıyla rastgele birer top çekerek oynadığı bir oyunda kazanan kişi aşağıdaki belirleniyor. İrem, İpek ve Efe'nin aynı anda çektikleri topların üzerinde bulunan sayıların toplamı 3'e bölünerek kalan bulunur. Kalan 0 ise İpek, 1 ise Efe, 2 ise İrem oyunu kazanır. İpek 4 numaralı topu, Efe ise 9 numaralı topu çekmiştir. İrem'in oyunu kazanması için çekebileceği topların numaraları toplamı kaçtır demiş. Oyunu İrem'in kazanmasını istiyoruz. Şimdi hepsinin çektiği topların numaralarını toplayacağız. İpek 4 çekmiş. Ondan sonra Efe'de sıra. Efe 9 çekmiş. İrem'in ne çektiğini bilmiyoruz. Ona da x diyelim. Şimdi bunların hepsinin toplamı 13 artı x yapacaktır. Bu toplamın 3'e bölümünden 2 kalmasını istiyoruz. 13'ü salladık diğer tarafa. X eşittir 3K artı 2 eksi 13. Yani dolayısıyla buradan x eşittir 3K eksi 11 yapacaktır. İşte bizim buradaki x'lerimiz buraya k'ya verdiğimiz pozitif değerler sonucunda 1 ile 9 arasında 4 ve 9'dan farklı olmalı. Mesela buraya verebileceğimiz ilk sayı 4'tür. Yani k'ya verebileceğimiz. Bu 1 gelir. Ondan sonra arkadaşlar ne verebiliriz buraya? 5 verirsek bura 4 gelir. 6 verirsek arkadaşlar burası 7 gelir. Şimdi ben buraya 7 verirsem 11, 10 gelir ama 10 değil. Neden? 1 ile 9 arasında toplar var. Şimdi İrem'in çekebileceği toplar bunlar. Ama 4'ü İpek çektiği için İrem'in çekebileceği toplar 1 ve 7 olacaktır. Bu iki topu da topladığımızda, numarayı topladığımızda sonucu A şıkkındaki gibi 8 olarak bulur. Kalbimizi bu soruya bırakırız. Sevgili gençler. 9'dayız. 9. soruda İki kardeş olan Cengiz ve Şükran'a miras olarak bir ev kalmıştır. Ev sadece ikisine kalmıştır. Miras paylaşımı yasal olarak şu şekildedir. Eşlerden biri vefat ettiyse mirasın %25'ini sağ kalan eş, kalan mirası çocukları kaç çocukları varsa onlar eşit olarak paylaşmaktadır. Şükran vefat edince kendi payı 3 çocuğuna geçmiştir. Şükran'ın çocuklarından Bülent de vefat edince Bülent'in payı da eşi ve iki çocuğuna geçmiştir. Buna göre Bülent'in çocuklarından biri evin kaçta kaçını almıştır? Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi miras 16x olsun. Ne yapacaktır? Cengiz ve Şükran arasında paylaştırılacak. Yani Cengiz 8x alacak. Aynı şekilde Şükran da 8x almış olacak. Şimdi Şükran vefat edince payı eşi ve 3 çocuğuna geçecekmiş. Ne diyor? %25'ini, eşi %25'ini alacak. Yani şu 8x payın %25'ini yani 4'te 1'ini alırsa Şükran'ın eşi 2x alır. Burada kalan nedir? Kalan 6x'tir. Bu 6x'i arkadaşlar 3 çocuk paylaşacağı için çocuklardan her biri 2x kadar almış olacak. Yani Şükran'ın çocuklarından olan Bülent 2x almış olacak. Şimdi Bülent'in vefat ettiğini düşünelim. İsterseniz şuraya yazalım. Şimdi Bülent vefat etti. Eşi ve iki çocuğuna geçti. Yine eşi bunun 4'te 1'ini almış olsun. Yani 4'e bölersek 2x bölü 4'ten Bülent'in eşi x bölü 2 kadarını aldı. 2x'ten x bölü 2'yi çıkarırsak geriye 3x bölü 2 kalacaktır. Bu da arkadaşlar 3 çocuğuna kalacak. Bunu da 3'e bölersek her bir çocuğu ne kadar almış olacak sevgili gençler? 3x bölü, şimdi ne dedik? 3x bölü 2 kadar dedik değil mi? Bu 3x bölü 2'yi kaç çocuğu? 2 çocuğuna, özür dilerim. 2 çocuğuna paylaştıracağız. Şuraya 3x bölü 2'yi güzel söyleyelim değil mi? Böyle bölüyü de biraz büyük yapalım. Her bir çocuğu da arkadaşlar 3x bölü 4 alacak. Şimdi miras 16x'ti. Bülent'in çocuklarından biri ne kadar aldı? 3x bölü 4 aldı. 3x bölü 4 bölü 16x dersek 3 bölü 64'ü bulmuş olacağız. Ve A şıkkını işaretleyeceğiz sevgili gençler. Gelelim 10. soruya. 10. soruda A pozitif bir tam sayı olmak üzere A faktöriyel sayısının pozitif tam bölenlerinin sayısı A'dan küçük değildir. 2A 2'den büyük asal sayı ise A faktöriyel A artı 1 faktöriyel sayıların asal bölenlerinin sayısı aynıdır.
3'te de A artı 2 faktöriyel ile A faktöriyel sayıların OKEK'i OBEB'ine bölündüğünde elde edilen sayı tektir. Verilenlerden hangileri daima doğrudur demiş. Bakıyorum 1'e. Mesela A eşittir 0 olsun. Ama olamaz değil mi? Şimdi hop. Orada bir dur. Pozitif dedi 1 olsun. 1 faktöriyel nedir? 1'dir. Pozitif bölenlerin sayısı kendisidir, tektir. Bu da nedir? A'dan küçük değildir. Bir tanedir. Örneğin 2 alalım. A eşittir 2 olsun. 2 faktöriyel nedir? 2. Pozitif bölenlerin sayısı 1 ve 2. Yani 2 tane. Yine kendisine eşit. A eşittir 3 olsun. 3 faktöriyel nedir? 6'dır. Pozitif bölenleri 1, 2, 3 ve 6 yani 4 tanedir. O zaman baktığımızda yine nedir? A'dan küçük değildir. En az büyüktür veya eşittir. Dolayısıyla daima doğrudur. A asalmış. Buraya dikkat. Mesela A eşittir 2 olsun. Ama 2'den büyük dedi. Hop. O zaman ne yapıyoruz? En az mesela 3 alıyoruz. 3 olsun. 3 faktöriyel ve 4 faktöriyele bakarsak, şimdi zaten 4 faktöriyelin içinde 4 çarpı 3 faktöriyel, 3 faktöriyelin kendisi olduğu için burada aslında asal bölenlerin sayısı aynı olacaktır ama bakalım. Buradan 24 geldi. 2 ve 3'tür. İşte 3 faktöriyel 6'dır. Dolayısıyla 2 ve 3'tür. Veya A eşittir 5 olsun. Bu sefer 5 faktöriyel ve 6 faktöriyeli inceleyeceğiz. 5 faktöriyel 120'dir. Asal çarpanları 2, 3 ve 5'tir. 6 faktöriyel 720'dir. Asal çarpanları yine 2, 3 ve 5'tir. Dolayısıyla arkadaşlar bu da her zaman doğrudur diyebiliriz. Üçüncü öncül için bakıyoruz. Üçüncü öncülde ne diyor bize? A faktöriyel ile A artı 2 A faktöriyel ile A artı 2, 2 faktöriyel sayıların OKEK'i OBEB'ine bölümünde tek olur. Örneğin A eşittir 2 olsun. 4 faktöriyel ve 2 faktöriyel bakalım. 24 ve 2'ye bakacağız. OBEB'i 2'dir. OBEB'i 2'dir. OKEK'i de 24'tür. Şimdi ben 24'ü 2'ye böldüğümde patladı. Ne geldi? 12 geldi. Tektir demişti. Her zaman doğru değildir deyip E şıkkını işaretliyoruz sevgili gençler. Birinci bölümümüz burada sona erdi. Birazdan ikinci bölüme başlayacaksınız. Hemen ikinci bölüme geçip çözümleri izliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.